YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Film Ölçer Kerem Akça. Bugün sizlerle 6 dakikada dizi analizi bölümümde Prime Video'da açılan Fallout'un birinci sezonu ile ilgili görüşlerimi paylaşıyorum.
A veritable Camelot of the nuclear age.
Fallout görünürde video oyununu düşünürsek aslında Mad Max'le A Boy and His Dog kırması, kıyamet sonrası bilim kurgu filmi damarını işte sanal gerçeklik bilim kurgusu veya oyunlu bilim kurgu üzerinden yorumlayacak hissiyatı bırakıyor ve bunu da böyle nükleer savaş arka planlı bir şekilde sokar mı hissiyatı bırakıyor kaynağıyla ama sonrasında yavaş yavaş işi Westworld'ün kardeşine götürerek yani o kadar da Westworld soyuna kayarak tamamlanıyor aslında ve Space Western'e doğru kayıyor. Ya bu anlamda da hani Wasteland ismi çok da böyle iddialı hale gelmiyor. Çünkü Wasteland hani 1988'de de hani bir oyun vardı falan. O anlamda hani Tron'la falan rekabete girebilse girebilir ama yani çok böyle yani Tron'un yeniden uyarlamasına, yeniden çevrimine girebilir belki. Westworld'ü 2016'da çıkış yapıp bir klasik dizi klasiğine dönüştüren bir ekip burada Fallout'la karşımıza çıkıyor. Jonathan Nolan, Lisa Joy ikilisi yine var. Ama özellikle oradaki kafa aslında biraz çok böyle görmezden gelinse de yani Michael Crichton'ın 1973 tarihli o dönemin böyle politik gerilimi, arka planlı bilim kurgu filmi klasiği vardı Westworld. Orada da özellikle Yul Brynner'ın hani müthiş bir robot karakteri külte dönüşmüştü orada. Sonrasında zaten Future World'de etkileyici bir devam filmiydi. İşte Beyond the Westworld falan derken çok müthiş bir seriydi. Yani tam böyle 70'lerin Hollywood'un işte A sınıf bilim kurgu başyapıtlarının ürediği döneme çok böyle cuk oturan bir filmdi aslında. Sonrasında mesela ondan 2 sene sonra Amusement Park'ta mesela George A. Romero ona cevap vermişti veya Hans Stiller de cevap vermiş olabilir tabii ama burada 2016'da biraz hani onun yeniden çevrimi HBO kitlesi için hani entelektüel bir HBO kitlesi var tabii ama daha ziyade böyle çok böyle fazla iyimser bir aksiyona çevirmişler aslında işin doğrusu. Ama düzgün bir eserdi. Burada onun bıraktığı yerden almışlar aslında. Westworld'e kardeş olarak geliyor aslında. Westworld dizisine kardeş olarak geliyor ve Fallout.
Burada tabii bağlantı olarak bakarsak aslında 97 yılında şey yapan, ortaya konan, ortaya çıkan bir video oyunu var. O video oyunundan yola çıkıyor. Bu da biraz aslında Westworld'un yapısını hani Matrix sonrasına taşıyan bir yaklaşım ortaya koyuyor. Bu anlamda da aslında burada öyle bir yaklaşım var. Fallout özellikle baştan sona kendini izleten bir dizi. Özellikle burada karakter olarak da aslında Jeffrey Wright vardı yeni Westworld dizisinde sunucu olarak. Burada Walton Goggins hani sonrasında şeye falan da dönüşüyor. İşte robota falan da dönüşüyor. Çok ikonik bir tercih olmuş yani Walton Goggins. Yani o olmasa, onun karizması olmasa yani film çok şey kaybederdi. Onun ötesinde hani burada özellikle Ramin Djawadi var müzisyen olarak, o da iyi işliyor. Diğer tarafta işte Stuart Dvorak, bu da zaten Yeni Zelandalı meşhur görüntü yönetmeni, Angel at My Table falan Jane Campion filmlerinden biliniyor. Onu es geçmemek lazım ve özellikle her bölümü böyle ayrı bir sanal oyun niyetine tasarlanmış. Yani Android kuşağı için yapılmış Westworld dizisine kardeş olarak gelen bir yapıt olmuş bu. Özellikle burada işin tuhafı tabii hani 70'lerde çıkış yapan bir Westworld geleneğinin hani burada sanal gerçeklik aslında oyunlu Space Western filmine açılmasına tanıklık ediyoruz. Yani görsel efektler çok çok iyi zaten. İşte kurgusu, şeyleri içine soktu, işte dünya her türlü aşamada bize yaşattığı evren ve sinematografisi falan derken özellikle yani yönetmenler namına da zaten ilk bölümü, ilk 4 bölümü Jonathan Nolan çekti, 3 bölümü. Sonrasında işte Daniel Gray Longino var, Claire Kilner var, Frederick E. Toya var. İşte son bölümde de Wayne Yip var. O zaten Hunter serisinde de düzgün bir bölüm çekmişti. Onlar gayet dozunda çalışmış. Burada başrole yerleşen Ella Purnell 27 yaşında böyle parlayan bir yıldıza dönüşüyor burada. Kyle MacLachlan da destek veriyor. Özellikle Moises Arias hani biraz mı acaba dedirtiyor ama yani Walton Goggins'in özellikle çok böyle hani robot insan arası böyle bir yapıdaki karakterlere çok böyle ikonik bir ekleme yapıyor. Çünkü burada Gunslinger karakteri var, işte Bounty Hunter falan derken aslında Walton Goggins'in biraz ilk filmdeki hani Yul Brynner'ı yerine kendini koyduğunu söyleyebiliriz ama özellikle son dizideki şu şey noktası işte İşte orada Jeffrey Wright'ın yeri de geçiyor. Ya bu açıdan da burada özellikle son dönemdeki hani dizilerden de bakarsak hani Star Wars serisindeki Boba Fett, orada özellikle bir Space Western dizisi gayet dozundaydı. Jon Favreau'nun yaptığı düzgün yapılmış bir diziydi o da. Oyunu uyarlamalarından gidersek yani geçen sene yapılmış mesela Super Mario Bros. Da başarılı bir video oyunu uyarlamasıydı. The Last of Us dizisi öyleydi. Ya o anlamda yani sağlam uyarlamalar arasında kendini yerleştiriyor. Burada özellikle hani bir video oyunu uyarlaması olması hani o işin farkını yaratan bu hani video oyunu gibi tasarlanmış. Hani aşama aşama dizinin hani 8 bölümü öyle aşama aşama tasarlanmış. Bu bir dinamizm katıyor ve Android jenerasyonuna uyum sağlıyor. Ama yani özündeki kaynak açıkçası hani o kadar heyecan verici gelmiyor ama baştan sona kendini izleten ve her bölümde ayrı bir aşamaya atlamamıza salık veren bir eser. Ama özellikle her bölümüyle ayrı bir aşamaya atlamamıza salık veren mesela Scott Pilgrim vs. The World kadar hani başyapıt seviyesinde bir eser görmüyoruz burada. Ama yani Star Wars'un hani seri üretimlerinden gidersek onlarla işte Boba Fett de mesela rekabete girebiliyor. Yani o anlamda da gayet şey yapılmış yani çok böyle görsel efektleriyle göz kamaştıran ve kurgusu derken ya baştan sona kendini izleten bir dizi olmuş. Hani biraz hani 1,5 saat falan kısaltılabilirmiş hissiyatı bıraksa da gerçekten de düzgün yapılmış bir iş ve özellikle bu senede hani Dune filmi yapıldığını düşünürsek yani Denis Villeneuve'ün Dune'unu da ikiye katlıyor. Yani bir tane bölüm bile Dune 2'den daha fazla. Sadece ilk bölüm bile hani Dune 2'den daha çok sinema içeriyor. Bu da ilginç. Yani televizyon piyasasında hani böylesi bir noktaya açılınması gerçekten sinema piyasasının ne hale geldiğini gösteriyor. Fallout birinci sezona puanım 10 üzerinden 6.5. Sizin Fallout birinci sezona puanınız kaç? Görüşlerinizi bildirirseniz ve YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.